Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar diliyoruz. İşe gitmeden önce bir video çekmek istedim. Şimdi burada dört tane yeni aldığımız kuşlarımız var. Şu konarkada görmüş olduğunuz iki tane kırmızı mülemansımız. Bir tane de şurada mor postamız var. Yavru daha üçü de. Bir de nerede? Şu yerde bakın gökeşbir var. Ee, nasıl söyleyeyim? Şeye benziyor. Orans gibi bir şey yani. Bakın. Bu dört kuşumuzu yeni sahiplendik. Yani sahiplendik demeyelim de. Bizim iki tane İstanbullumuz vardı. Kırmızı İstanbullu. Onları sahiplendirdik. Onların ücretiyle de bu dördünü aldık. Şimdi güzel bir uçum yapalım sizlerle birlikte. Hem de bu moru bir bastırmış oluruz. Öncelikle bir herkese rica ediyorum. Dışarı çıkabilir misiniz? Lütfen. Lütfen. Lütfen diyorum ama. Boşalt burayı. Boşalttın mı? Bakın şu bir de konarkada öten kuşumuz var. Tahta kanat. O da basmış. Kendi kendine çit olmuş şu karalaca dişimizden. O da basmış. Allah'ını sevdiğim. Bu kapı tamam. Şimdi bu kapıyı açalım. Babalar hadi çıkın bakayım siz de. Tüye bakar mısınız ya? Yakacağım sizin bu kümesinizi. Durun. Yarın gelince yakayım. Hayvanlarımız tüyde olduğu için, tüy dönemi olduğu için banyoların önlerinden eksik etmiyoruz. Çünkü kuşlar tüyde. Ateşi olan zaten suya giriyor. Direkt ateşini düşürüyor. Tüyünü atmak isteyen de hemen banyosunu yapıp tüyünü atabiliyor. Rahatlıkla. Haberiniz olsun. Sizlere de bu şekilde öneriyorum kullanmanızı. Şu göğ kanadımız var. Bakın tahta kanat, bu da bastı. Şu çakmaklılarımızın kanatları gelmiş. Yani çoğu kuşun kanatlarını ben çekmedim ha. Mesela şu kuş bak, öten kırmızı beyaz yok mu? Kırmızı alaca gibi. Onun sol kanat komple gelmiş, sağ kanat geliyor. Yani kendi atmış, kendi doldurmuş. Helal olsun. Severim. Kendine bakan kuşu. Kırmızı mülemanslarımız burada. Mor nereye gitmiş? Mor, mor, mor. Mor bu tarafta mı acaba?
Mor burada yok. Sizlerle birlikte bir uçum yapalım. Saat kaç? altıya beş var. Ama bu kuşların hepsinin kümesin üstünde olmaması lazımdı. Mülamanslar daha ufak olduğu için hemen yere atlamışlar. Sarı kanat da kalkmış. Şunları ben bir öbür taraftan kaldırayım. Evet, sizlerle birlikte bir uçum yapalım dedik. Kapının üstüne sıçmışlar. Elimiz bok oldu. Bakın mor uçuyor şu an. Benden kuş yakalamak istiyorlarmış. Altıda kalk benim gibi. Yakalarsın. Bakın sarı kanadımızı. Tek başına bir devlet adam. Yasin kuş uçurmuyor diyorlarmış. Yasin kuşu yemlemiyor. Aç bırakıyor diyorlarmış. Ne yapayım? Doyurayım da kuşları. Sizin gibi çarçakalı kuş sahibi mi yapayım? Benimkilerin bir düzeni var kardeşim. Her akşam sekiz sekiz buçuk gibi yemlenir. Tıka basa doyurulur. Havalar sıcak olduğu için, tüyde oldukları için gündüz yem atmıyorum. Yem de attırmıyorum. Böyle devam ediyoruz. Durum bundan ibaret dostlar. Benim gibi sabahın erkeninden kalkın. Anladın mı? Emek edin kuşlarınıza. Yavrudan yapın. Ondan sonra çarpışalım. Hakkıyla tutun. Sıkıntı yok.
Ahbelik yaparaktan kuşçuluk yapılmaz. Bu sene ellemiyoruz kimseyi. Ama önümüzdeki sene af yok. Bu sene çok bir şey yakalamadık. Bir elli sekiz tane kuş yakaladık. Ama önümüzdeki sene onu üçe dörde katlayacağız yani. Sıkıntı yok. Bir de yavrularla yaptık biz bunu. Benim beş altı tane uçanım vardı, dokuz tane tutsam vardı. İlk başladığım zamanlar. Sıkıntı yok. Vallahi başım döndü. Bunlar uça dursun ya. Burayı gösterelim ya. Burada ne kaldı? Şöyle bir bakalım. Bunun da kanadı geliyor. Ama kalkmıyor bu. Hamlaşmış. Şarabımıza takım taktık. A buludu maalesef kaybettik onu. Bazen aşı da kurtaramıyor. Aşı konusunda çok geç kaldığımızı düşünüyorum. Biraz daha erken davransaydık belki böyle bir şey olmayacaktı. Aslan parçaları be, aslan parçaları. Lan sizin kanadınız ne zaman geldi sizin? Bunun kaç kardeş bunlar? Üç kardeş. Üç mü? Dört kardeş bunlar. Biri erkek sanırım. Diğerlerinin hepsi dişi çıktı. Dişi çıksın, sıkıntı değil. Dişi de lazım bize. Zaten önümüzdeki sezon seyipte olacak kuşlarımızın hepsi dişi olacak. Moru görüyor musunuz? Mor baş çekiyor. Allah esirgesin. Bu örtlerle kim oynamış? Oynanılmış bu örtlerle ama. Allah'ınızı severim sizin kısanızı. Yavaş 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 sakin. <clears throat> Gel gel gel. Hava sıcak babalar, gelin. Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Mor nerede? Mor başı çekiyor. Allah'ını seveyim senin mor. Sanki peşen anasını satayım vallahi. Evet, kuşlarımız, gariplerimiz bu şekilde. Ee, yerde o bir tane gökeş bir dişi almıştık, martı gibi. Kariyer gibi. Onu da garip kuşlarımız olduğu için aldık. Yani biraz da dişiye ihtiyacımız var şu an. Yine olursa yine alacağız dişilerden. Çünkü önce bizim bu garip kuşlara damı sevdirmemiz için karı lazım bunlara öncelikle. Ha, dişisiz de bastıran olur mu? Olur. Ama ben dişi olmadan kuş bastırmak istemiyorum. Önce hayvan damı sevsin abi. Ondan sonra sı kolay yani. Şu adamların da yavruları maalesef kaybettik. Yaz yavrusu. Bak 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 mora bak. Tek başına iniyordu. Allah'ını seveyim. Hadi oğlum in aşağı. İn de görelim seni. Gel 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 gel. Mor direkt kümesin üstüne indi. Evet. Cücüklerimiz indi. Şöyle bakalım. Maşallahlarınızı esirgemeyin lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Sağdan soldan toplama kuşlarla kuşçuluk yapılmaz. Yiğitsen ama yiğitsen ha. Kendi yavrudan kuşunu yap. Çık karşıma, sıkıntı yok her türlü. Ama önce kendi yavrudan kuşunu yap baba. Anladın mı? Ondan sonra şu mor bakın. Yeni bıraktığımız garip kuşumuz bastı. Maşallah. Bu da üç gündür şuradaydı. Şu telli bölümdeydi. O dört tanesi. üç günde aldık, buraya bıraktık. Buradan etrafı izlettik. Bugün dördüncü gün sabahına bıraktım. Hakkımızda hayırlısı olsun. İnşallah şu kırmızılar kaybolmaz. Kuşlarımız böyle. Dostlar.
Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bizlere destek olursanız sevinirim. Bizi sevenlere selam olsun, bizi sevmeyenlere de kahrolsun baba. Emektir baba. Yani bu damda yüzde sekseni yavrudan emek var hepsinde tek tek. Gözü olanın gözü çıksın. Bir maşallahlarınızı esirgemeyin lütfen, rica ediyorum. Emektir işte baba, ne, ne diyek yani daha. Emek baba, emek. Bakın şu yavruya emek. Emektir baba. Ne yapalım. Dişiyi görüyor musunuz? Erkek bozar anasını satayım maşallah.